Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynayacağız. Takıma bir girip bakayım ne olmuş ne olmuş. Arkadaşlar nadir karakter tamamladım. Göstereyim size. Bakın buradan Kızıl Şeytan. Bu da, bu da ismi çok saçma ya. Göreve bakayım. Efsane. yirmi bin taraftarı bulsam mega paket açacağım. <laughs> Arkadaşlar iki kere maçın oyuncusuna girdim. İ- İkinci maçın oyuncusunda çok güzel verdi arkadaşlar. İki, iki efsanevi paket verdi. Diğer normal maçın oyuncusunda da bir tane efsanevi verdi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Yani öyle idare ettim arkadaşlar.
Ve karşılaşma başladı.
Bir tane nadir paket verdi.
Top, top direkten döndü.
Bir tane nadir karakter paketi verdi.
Kafa vuruşu geldi.
Kızıl Şeytan'ı tamamladım arkadaşlar.
Havadan vurdu. Topu havada tuttu. O nasıl bir şut?
Ben benim keyifsini kullanıyorum.
Çift gol. İki gol birden.
Arkadaşlar büyük kafa çıkacak diye ödüm kopuyor var ya.
Kullanıldı. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol geldi. Gol çekiş ters yön kullanıldı. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Maç rakibinin süper güçlerini engelledi.
Arkadaşlar neyse bitsin.
Tribünden kafayla attı. Top yol kırıcı basıldı.
Arkadaşlar bu ne oldu ya?
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Oğlum bug'a girdi.
Şanssız direkten sekiyor.
Video ne oldu ya? Tövbe.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler.
Oğlum çık ya. Bunun interneti internete benzemiyor.
Süper güçleri hala beklemede.
M S'ye bak. Yürü git. Adamın M S'si bin. Toplasan iki bin. Çok gıcık oldum arkadaşlar ya. Bu kolay. Cüce şövalye geldi.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Bayağı kolay. Bu ne ya? Of.
Ve maç başladı. Oradan golü var. İlk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı.
Buz kale bize takmaz dayı.
Sürekli doksanı görüyor. Skor bir bir.
Takamaz.
Golü üstten alıyor.
Arkadaşlar bu zamanla iki x alın.
Güzel bir kafa vuruş. Çivi gibi çarptı.
<laughs> Tabii elmasınız varsa.
Hakem yaptı. Bu zap rakibini oyun dışı bıraktı ve süper çift gol kullanıldı.
Ya. Oynamayacağım bu oyunu.
Ayağının içi gol. İkilik bir maç. Ters yönle yönler şaştı. Top büyüdü.
Ben de büyük top kullanıyorum.
Şimdi gol atmak zor. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol.
Takımın adı da Vikingler.
Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Oğlum sakaldan bir yerin görünmüyor senin de.
Boşar, işte gol.
Kaç dakika olmuş?
İşte gol.
üç dakika olmuş.
Güzel şut.
Çocuk yeniliyor daha kes işareti yapıyor.
İki taraftan tam doksana taktı.
Şansını üst taraftan deniyor. Kaleciyi gol, gol, gol.
Arkadaşlar klon kullandım.
Goller arka arkaya geldi.
Gol yedim arkadaş.
Fark kapanı direğe vurdu ve gol.
Sileceğim ben bunu.
Kafa topu ikide mükemmel bir anda kayboldu. kırk beş saniye girdi. Gol geldi. Gol geldi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Yukarıdan gol peşin vurdu ve gol. Kafayla şut çıkardı.
Ya dayanamıyorum.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar dün gerçekten siliyordum bunu var ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Tablet kapandı, şarjı bitti.
Maç çift gol geliyor. Yerden bir şut.
Gol ne?
Gol geliyor.
E gel de gel.
Sayılık bir gol.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın ama çok gıcık bir oyun.
Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yukarıdan gol peşinde. Direkt gol geldi. Gol geldi. Top alev aldı. Akıl dolu bir vuruş.
Yani ben hiç ateşli yemiyorum ama diğerleri de hep yiyorum arkadaşlar.
Şansını kafayla denedi. Bu gole şapka çıkar.
Buzlama, büyük kafa falan.
Peşinde. Bakalım son saniyelerde ne olacak?
Büyük kafada bazen yemiyorum. Buzlamada da yemiyorum.
Gol, gol.
İki ikisi de hepsini de yemiyorum. <laughs>
Maçta son anda gol. Şansını üst taraftan mükemmel bir gol.
Kaç dakika olmuş? dört yirmi beş. Ne oldu?
Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.
<laughs> Fenerbahçeli. Ağla lan moruk. Arkadaşlar reklam bitsin geleceğim. İzledim arkadaşlar. Ben bir gideyim ana menüye. Menüye. Biraz kariyerde maç yapacağım. Arkadaşlar şu shorts videolarım nasıl? Baktıysanız sevinirim. Short esprisi. Aha.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, müsait.
Short esprisi. Arkadaşlar gerçekten short olduk.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Çok
Ha ha ha.
süper şansını deniyor.
Ya.
Çivi gibi çaktı.
Arkadaşlar emojiler kapanıyor.
Bir gol. Toplar çoğaldı. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Top zamanlama hatasıyla kendi bayıldı.
<laughs> Kendinde patladı.
Kayboldu. İyi vurdu.
Salağa bakın.
Direkleri oyunu yanlış anlamış olabilir. Şimdi goller yağdı.
Arkadaşlar Demir Gaga ile oynuyor.
Ağlara geldi. Yerden sert vuruş, top ağlarda ve gol. Nereye gitti bu oyuncu?
Oho. Arkadaşlar bu bot bence var ya. Ya o bot ya ben botum dermiş.
Harika kurtardı.
Takımın adı da Muta. Muta ne?
Oyuncu çok hareketli. İşte Bu kadar. Rakibinin altından gol peşinde.
kırk bir seviye adam ya.
Anlaşılan
Ne var ne yok var adamda.
İyi vurursa gol olur.
Yıldız asker seti var. Hop.
Gol attı. Kafayı o nasıl
Ben sonra o karakteri bir bakayım arkadaşlar.
Direğe çarptı.
Arkadaşlar beş ay sonra Flashpoint'ı açabilirim.
Bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Tabi tablette yer kalırsa.
Top kendi kırk beş saniyeyi doldurduk. Alttan gol amaçlıyor.
<laughs> Arkadaşlar birazdan ben okula gideceğim.
Fark gittikçe açılıyor. Oyun kurmayı hedefliyor.
Allah. Yani bilmiyorum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bunu da kurtardı. Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Kes niye açık verme ya?
Kurtarış. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Hmm.
Örümcek ağlarını temizledi.
Durun arkadaşlar.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakibini şaşırtan bu golü hayla gol geldi.
Arkadaşlar biraz kastı da oyun. Ondan oldu. Adam Bursa Sporlu git lan.
Alttan gol amaç. O nasıl bir şut?
Demir Gaga'yla oynuyor çocuk ya.
Gözler gol, gol, gol. Şansını kafayla gol.
Arkadaşlar ben peş peşe gol yedim Demir Gaga'ya ya.
Hakem son düdüğü çaldı.
Boyutu küçük.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Arkadaşlar reklam bitsin. Evet arkadaşlar bitti. Ben o karaktere bakacaktım. Bir bakayım. yüz on beş bonus tarafta ne? Bakayım o karaktere buna. Anan Demir Gaga. Benden güçlü bir de ha. Arkadaşlar inşallah bunu açacağım ya. Arkadaşlar geçen bunu on altı sıfıra yenmiştim. Bu daha iyi ya. Böyle. Kışta şuna bakın. Ben bu normal şeyde. Of, Fantastik Kaya ile oynayacağım mecbur. Ahmet Kaya. <laughs> Benden güçsüz herhalde ya.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Ne ya? Ne? Güçlü benden.
Sahaya indi.
Keşke mavi şeytanı alsaydım.
İşte ilk gol. Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Arkadaşlar mavi şeytan yok demeyin.
Kaleci oyuna dahil oldu.
Var var.
Süper bir gol.
Linç atmayın videoya.
Topu sektiriyor, rakibini kıstırıyor.
T R oldu kap.
Güzel şut.
<laughs>
Top ağlara tersine gitti. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Allah'ım bu nasıl savunma?
Evet evet sal abi.
Direkleri dövüyor.
He.
Golü üçten arıyor.
At at hadi hadi. Aga sal bir ya.
Neredeyse savunuyor. Havadan vurdu.
Abone olun bakayım ya.
İyi kurtardı.
Like atmayı unutmayın bakayım ya.
Kale önünde savunma yapıyor. Boşluğa güzel çarpıma saklıyorlar.
Yorum yapmayı unutmayın bakayım ya. Yemeyiz.
Vurdu.
<laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten söyledim, abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Tehlikeli ataklara karşı gol. İşte gol. Rakibinin altından durum iki iki. Artık kalan son kırk kafa vuruşuyla gol geldi.
Aa, yenildim.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Demek ki Fantastik Kaya mavi şeytandan güçsüzüm.
Kafa vuruşu geldi. Gol mü?
Düştü.
Hayır. Hayır, direkten döndü. Gol, gol, gol.
Aa, süper güç kullanırsa ben.
Oldu. Defansif gücü çevirdi. Mükemmel bir rakibini gizlenen süper bir gol.
Arkadaşlar bari şu görünmezliği kullanayım. Zaten hiçbir şeye yaramıyor.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Arkadaşlar top. Öyle.
Kafayı topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına vurdu.
Altın top. Altın top nerede bilmiyorum.
Ağlarla buluştu.
Güçleri yok mu adamın?
İki oyuncunun da zamanlaması harika.
Oğlum bu bot.
İyi vurdu.
Şeylerinden belli oluyor.
Kalesini gole kapadı.
Şey.
Maç beş.
Şey.
Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Bu nasıl buz kırmak?
Kır kır.
Kafayı çabuk attı.
Ahmet Kayı oldu benimki.
Bitti demeden bitmez. Büyük kafa.
Tamam yenildim.
Direğin dibine doğru gönderiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Abim en büyüğüm sensin tamam.
Klon kaleci kullanıldı. Ve şimdi kale kocaman oldu. Son saniyeler. Alta doğru vurdu. İşte
Hacı Yatmaz oldu çocuk arkadaşlar. <laughs>
iki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
Ben bir mavi şeytanla bir maç atayım. Berabere. Yeah. En azından puan alabildik. Arkadaşlar dün iki bin D P falan atladım ben. Nerede mavi şeytan? Burada. Daha güçlüdür. <laughs> Neyse ben bir gideyim maç yapayım şunu. Ne olur güçlü verme bak ağlarım.
Oo. Severiz.
Üst sıralar için mücadele ediyor.
Severiz dayı.
Hakem düdüğünü
Oğlum benim kara şövalye beş seviye up.
güzel bir kafa vuruşu. Golü üçten arıyor.
Kanka mı? Kanka diye takım mı olur lan?
Maç golle başladı.
Kaç dakika? on iki, on beşte bitireyim.
Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Şanssız direkten sekiyor. Top nereye?
Ama masala küçük küçük.
Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı.
Oğlum benim boyum niye küçük?
Yerden gol arıyor. Mükemmel bir gol.
Boyum küçük ama gollerim büyük.
Yerden sert vuruş.
<laughs>
Gol! Süper güçler oyunun
Lan oğlum.
nasıl goller sayın seyirciler. Havadan vurdu. Şansını kafayla denedi.
Sana mı?
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Oğlum bak çok pis söverim.
doksan altı. Yerden gol arıyor. Kaleci kalesine geçti.
Sövmem. Çünkü kilon var.
Gol geldi.
Kilon.
Gol geldi.
kırk beş kurbanı mı kaldı kilonun da?
Baktı ve şut çıkardı.
Iıaa, gol olmadı.
Yuvarladı. Çivi gibi çaktı.
Ya çocuk.
Golü engelledi.
Git lan.
Gol, gol, gol.
Kanka.
Ve son kırk beş geldi.
Ne diyorsun abi?
Alttan gol amaçlıyor. Bakalım burada bu gole şapka çıkar.
Hadi sen bir git.
Direkten döndü. Top ağlarla buluştu.
Uy.
Havadan vurdu. Top ağlarda
Yeneceğim o kesin de.
kafasıyla vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Ben de sürekli gülmekle ağlama kullanmışım.
Şansını üst taraftan deniyor. Çivi gibi çaktı.
Kullanmışım.
Maçın vurdu ve gol. Havadan topu havada tuttu.
Anladım abi, anladım. Bu beni yenmeden rahatlamayacak.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Kendi kalesine gol atacak neredeyse.
Oğlum adam zıplıyor, vuramıyor ki.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Flashbang atacağım. E.
Acaba oyuncular son
Herhalde bir iki yıla falan açarım ya.
süper. Kafayla düşürdü. Allah'ım gol.
Arkadaşlar Mobil kadar olamadım.
Sürekli doksanı görüyor ve son on saniyeye girdik.
Güçlendim ama Mobil kadar olamadım.
Maç çok hareketli.
Mobil oyuna selamlar.
İyi vurursa gol olur. İnanılmaz bir gol. Nefis. Gözler artık hakemde. Örümcek ağlarını temizledi. Ceza sahasına doğru ve maç bitti.
yedi x iki attım. <laughs>
Adeta gol yağmuru izledik.
Allah, ben yarım saat sonra korktum. Arkadaşlar bir kere kuzenimle mal gibi Robux al, Robux alma sitesine girmiştik. Bir kız videosunda kuzenimin tabletinde girmiştik. Ha girmiştik arkadaşlar. Ondan sonra ne olmuştu? Bir tane korkunç bir şey çıkmıştı kuzenimin tabletimde. Tabletinde. Kuzenim bir bağırdı. Ben hiç korkmadım. Kuzenim patlattı. Şey. Şey. Oğlum ne? Oğlum yetmiş üç ne?
Ama çok şekil duruyor değil mi arkadaşlar? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.